Merhaba arkadaşlar, Her Şey Doğalca YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün saray sarması yaptım. Tadı muhteşem. İnanın e, lezzeti muhteşem bir tatlı. E, saray sarması ama ben dar bir tepsiye dökmüşüm. Bu yüzden sarmadım. Sarmadan servis yaptım. Şimdi tarife geçelim arkadaşlar. bir litre sütü tenceremize alıyorum arkadaşlar. bir su bardağı ununu ve iki buçuk yemek kaşığı kakaoyu sütümüzün içerisine ekliyoruz ve ocağa almadan karıştırıyoruz arkadaşlar. bir su bardağı da şeker ekliyoruz ve tepsimize bu şekilde Hindistan cevizini bir güzel yayıyoruz arkadaşlar. Saray sarmamızı tencereyi ocağa alıp bir güzel karıştırarak pişiriyoruz arkadaşlar. Bir kaşık tuzsuz tereyağımızı bu şekilde kaynadan, kaynadıktan sonra ve bir paket vanilyayı ikisini birlikte karıştırıyoruz arkadaşlar. Tereyağını ve vanilyayı bir güzel karıştırıp e, tepsimize dökeceğiz arkadaşlar. Hindistan cevizimizin üzerine. Bayağı bir güzel karıştırdım ama bu şekilde soğudukça kıvamı koyulaşıyor. Erken dökmeniz gerekiyor. Şimdi krem şantisini hazırlıyorum. Krem şantisine de bir su bardağı süte iki paket e, krem şanti. Normalde aslında bir paketin içinden iki tane çıkıyor ya. O şekilde arkadaşlar. Onu bir güzel karıştırarak, çırparak karıştırıyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi tatlı yapıyoruz.
Anne ben yardım edebilir miyim? Elimi yıkadım çünkü.
Ver Miraycığım.
O zaman ben vereyim, sen koy.
Bak şimdi sen pul çikolataları koy. Şöyle yapalım.
Tabii kızım, edebilirsin. Hadi gel.
Tamam. Anne bunun ismi bu mu?
Evet.
Öyle değil ama şu şunların önüne koyacaksın.
Arasına, ikisinin arasına.
Ha. Anne.
Üç el giriştik arkadaşlar.
Vah. Vah. Ama baba koyacak yer kalmıyor.
Bekle bir.
Güzel ablam koyuyor.
Miray var ya iki tane burada.
Hani iki tane?
Hı hı. Koy şuraya.
Tamam Miracığım, bunları yiyebilirsin. Çek. Kapat.